Merhaba. <laughs> Bugün 22 Aralık Cuma günü ve 24 Aralık Pazar günü PQueen'in Pelin Barnazoğlu. En sevdiğim Twitch yayıncısı, en sevdiğim influencer aynı zamanda <laughs> en sevdiğim insan falan. İstanbul'a geliyor ve onunla buluşmak çok istiyorum. En büyük hayallerimden bir tanesi. Ve ona <clears throat> hediye almak istedim, vermek istedim. Ama işte anlamlı bir şey olsun istedim. O yüzden ona atkı örüyorum. <laughs> Burada devam ediyorum. <laughs> Size gelişmeleri aktaracağım. Bilmiyorum, vlog çekmek istedim. Bence güzel bir anı. Bir de ben mesela İstanbul'dan ayrılacağım 2 sene sonra falan ve YouTube'umu biraz böyle anı defteri gibi kullanmayı çok seviyorum. Hani İstanbul'dan ayrıldığımda İstanbul'da neler yapmışım görmek istiyorum falan ve bunu bir video haline getirmek istedim. Pelin'le buluşmam, Pelin'le hediye yaptım işte saatler. Şu an saat 20.00, 22 Aralık 2023, 20.00 akşam. <laughs> Ve Pelin'e atkı örüyorum. Umarım verebilirim. Allah'ım çok korkuyorum. O kadar çok insan olacak ki tahminen Vadi İstanbul'a gelecek etkinlik için. O kadar çok insan olacak ki yüksek ihtimalle yani gerçekten veremeyeceğim diye çok korkuyorum. Umarım verebilirim. Umarım beğenir. Gerçekten normalde ben alırken falan da çekecektim. Örmeye başladığımızda da çekecektim. Hepsini unuttum. Her zaman unuttuğum için. Kırık bir beyaz aldık şöyle. Ve kırmızı aldım. Ona yakışacağını düşündüm. Normalde yayınını izledim. En sevdiğim renk mürdüm tarzı bir şey söylüyor. Ya da bordo dedi. Ama bordo ip yoktu. En sevdiğim renk bordo ama bence kırmızı ona çok yakışacak. Ve bence kırmızıyı da seviyordur diye <laughs> düşünüyorum. O yüzden kırmızı aldım. Mor alacaktım normalde. Yoktu yani yapabileceğim şey. Ucuna da şöyle ayıcık aldım. Krem rengi. Bunu da ucuna koyacağım. Umarım beğenir. Bence beğenir bu arada. Ay umarım beğenir. Ay bu videoyu gördüğünü falan düşünsenize çok havalı. Neyse. Çok güzel olurdu. Öyle bakalım, devam ediyorum. Şimdilik bu kadar. Minik yurt odasındayım. Devam ediyorum. Size gelişmeleri aktaracağım. Ve Pelin, eğer bunu görüyorsan seni çok seviyorum. <laughs> Şu an ne oldu biliyor musunuz? Hemen anlatayım. Saçım açılmış. Nasıl anlatabilirim bunu? <laughs> Şimdi biz bunu bayağı örmüştük.
Bayağı. Yani şunların hepsini ördük böyle.
Şöyle falan. Örmüştük, tamam mı? <laughs> Ben işte unutuyorum.
Keşke gösterseydik ne yaptığımızı. Evet.
Ben travmalarımı falan anlatıyordum. <laughs> Yani işte eski sevgilerim falan.
Örgü örerken travmadan bahsetmeyin.
<clears throat> Eski sevgilerimi falan anlatıyordum.
Son kırmızı da doğru yapmışız değil mi?
Evet.
Okey.
<laughs> Biraz daha sökeceksin.
Çok üzülüyorum.
Sonra ben ilk kez örme yaptığım için ilk örgüm ve ilk örgümü Pelin'e yapıyorum. Bir tane atlamışım ilmek. 16 ile başlamıştık. En son 10'a kadar ben 6
Bunu fark etmememiz çok komik ya.
<laughs> tane ilmek atlamışım ve 10'a kadar düşmüş. Şimdi atkı boyutu şöyle falandı, tamam mı?
Daha da fazla. Ha, aynen.
Şöyle falan. Ona düşünce şöyle <laughs> falan, tamam mı?
Gece dedi ki bana.
Şundan şuna düşmüş.
<laughs> Gece dedi ki bana, İrem dedi ya biz bunu küçük mü başlattık dedi. Ben yo gayet iyi falan. Bir de ucundan bakıyoruz. Yani atkı biraz kısa olduğu için böyle ucundan bakıyoruz, gayet yeterli, tamam mı?
Bu yeterli ama şu kadar kalmış.
<coughs> Yo gayet yeterli falan. Diyor ki ya diyor çocuk atkısı gibi duruyor dedi. Tamam mı? Ne alaka falan. <laughs> Tamam. Ondan sonra böyle dur tuşa bastım. Ben örüyorum ama. Bir sorunumuz var. <laughs> Dedi bu dedi 10 tane.
Ulan dedim neden 13? 3 ilmek ne alakası? Sonra aşağılara indim 14, 15, sonra yukarı çıktım 12. <laughs>
<laughs> Saat şu an 12. <laughs> Ve bizim ikimizin de yarın planı var. Ben kursa gideceğim. O arkadaşıyla date'e çıkacak ve biz bunu bugün bitirmeliydik. Çünkü yarın doluyuz. Diğer gün zaten Pelin geliyor.
Bir.
Sabahlayacağım falan herhalde. Şimdi hepsini atkış, ördüğümüz kocaman atkının hepsini söktük. Ve tekrar başlayacağız şu an. <laughs> Koptu.
İkinci sırada atlamış olalım mı? Hadi.
<laughs> Hepsini sökeceğiz sonra.
13, 14, 15. Hayır. Nerede atladım?
<laughs>
15'ten mi devam etsek?
Hayır, sök. Gelmişiz ucuna kadar. Sök sök. Şu anda elimizde kalan parça, en son ördüğümüz parçayı görseydiniz o kadar canınız yanardı ki. Şu an şu kadar bir şey kaldı elimizde. Şu ördük, kocaman atkı örmüştük ya.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Allah aşkına biraz sen ör. <laughs> Vallahi şu an görmek bile istemiyorum. <laughs> Gerçekten. Bu ne, gösterir misin?
Şu
Bu ne? Aa!
ağlıyor. Bunun hepsini çözdük.
İlk örgüm, özür dilerim Pelin, gerçekten.
En son halim tabii.
Vallahi Pelin açıkçası <laughs>
Vallahi Pelin. <laughs> Bana bak. <laughs> Racon kesiyor.
bir şey söyleyeyim mi? Seni göremezsem falan orada bir şey olursa gelmezsen, izdiham çıktı diye gelmezsen gel lütfen. <laughs> Lütfen hani görüşelim ve beni gör.
Ve beni gör.
<laughs> Atkıyı lütfen tak bak ne olur.
O kanıtsın.
Dur uğraşırım ne olur tak. Dediniz ki bana bir saatte biter. Saat 7'de başladık. Saat 12.
Az önce atlamışız. Kanıtı burada işte bak. Kanıt. Canlı.
<laughs> Niye?
Ne bok yiyorlar asansörle?
<laughs> Neden? Bir şey söyleyeceğim. Biz nasıl yiyeceğiz 12 kat? Ben travmalarımı anlatmaya devam edeyim. Yoksa sarmaz. <laughs> Saat kaç?
Çöplerimizi de toplayan bilinçli insanlarız. 5'i 4 geçiyor. 5'i 5 geçe gösterseydim manifest olurdu. Bir dakika bekleyin.
Peki biz bu şeye kaçta başladık? 7.30'dan saat 5'e kadar kaç saat oluyor?
Ben hayal etmem.
9 mu? 10 saat.
10 saat oluyor.
10 saattir şunu arıyorum.
Ölmek üzereyim gerçekten.
Ama söktük, sıfırdan başladık sonra.
Evet, bir bu kadar örmüştük. Bunu en baştan söktük şuraya kadar. Sonra tekrar ördük. Sorun değil, sorun değil. Mutlu olsun yeter. Böyle. Ama çok güzel bu ne?
Evet, yılbaşı şey gibi, kardan adam şey gibi.
Öreceğim. Çok tatlı.
5 geçiyor, manifestleyin.
Gerçekten öleceğim. Ay. Dilek.
05 05.
Dilek.
Bak sonu 505 oluyor. I'm going back to 545.
Ne?
I'm going back to 505.
7 9. Benim niye buram yanıyor ya?
Amin. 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 Kalan iplerimiz bu.
Dedim.
Bu. Yarın kursum var ama metrobüste falan. <laughs> Ya ikimizin de yarın planı var ama yarın biter ya. Biter. Bu kadar gelmiş. Eski söktüğümüz hali daha küçük olduğu için sürekli tekrar bağlayıp tekrar yaptık.
Evet.
Mesela normalde kırmızı kısmından mesela tekrar bağlıyorsun geçişlerde. Ama mesela biz de bu kırmızının yanında bir daha bitiyor, bir daha bağlıyorum.
Sürekli düğüm çözdük bağladığımız yerlerde.
Çok kötü ama değer değecek. Yarın akşam bunu bitirip paketleyip doğru Pelin'e. İnşallah yani inşallah umuyorum.
Bunu görüyorsan lütfen buna sevgiyle sarıl.
<laughs> Umuyorum ne olur alsın, ne olur gerçekten.
Biz seni seviyoruz, lütfen sen de atkıyı sev.
<laughs> İyi geceler. Gidiyoruz. Odaya uyumaya gidiyoruz.
Birlikte ilk sabahlayışımız.
Şu kopmuş. Aa evet. Neyse neyse.
Yürü, oraya bakma. Havalı bir çıkış yapacağız.
Havalı bir çıkış. Geri al. Koptum biraz düşük kapı.
Kapatıyorum.
Havalı bir çıkış. Bırakmıyor kanka, izin vermiyor.
Sinirlerim bozuldu.
Şimdi pastan geldim, duşa girdim. Devam ediyorum. Gece saat 2 ve bugün pazar, bugün göreceğiz inşallah. Bitti. Sanırım heyecanlandım. Hıçkırıktım.
Mesela Pelin geldikten sonra oluşmuş ya da Pelin gelmeden bir saat önce oluşmuş olabilir.
Bence erken gidip zemin katın durumuna bakıp ona göre sıraya girip ya da kafeye gidip, anladın mı? Yapabiliriz ama erken gitmek mantıklı olan. Geç gidersek zamanı geri yapamayız ama erken gidersek bekleyebiliriz. Hello, it's İrem here. Şimdi yoldayım, gidiyorum Vadi İstanbul'a. Bu şekildeyim şu an. Pelin'e süslendim. Hediyem burada. Bunun içinde atkısı, atkı. En sevdiği renk mor olduğu için mor kurdele taktık. Bir de not yazdım 2 tane sayfa. Normalde küçük bir post-it'e yazmayı düşünüyordum ama <laughs> Yazdıkça yazasım geldiği için 2 sayfacık tuttu. Neyse. Saat şu an 1:50 falan. Etkinlik 3'te başlıyor. Yani 1,5 saat gösteriyor. 1,5 saatten kesin uzun sürecek çünkü otobüste gidiyor. Çünkü Vadi İstanbul gerçekten anasının şeyinde yani, kusura bakmayın da yani sadece otobüste gidiliyor oraya. Yani herhangi bir metro metrobüs yok. Otobüs olduğu için umarım geç kalmam. Yani gerçekten o sıra gerçekten <laughs> umarım şey değil verebilirim. Bu arada normalde arkadaşım da gelecekti gece ama proje yazması gereken bir şey varmış. Proje gibi bir şey. O yüzden gelemedi. O yüzden yalnız gidiyorum. Hadi birlikte verecektik falan. Çok güzel olacaktı ama olsun. Kusacağım, bu şarkı ne? Her neyse. Şimdi gidiyorum. Görüşürüz. Hello. Saat 3 şu anda. Başladı etkinlik ve ben hala otobüsteyim ve bundan inip bir daha bir otobüse bineceğim ve manyak gibi bir trafik var. Aşırı geç kalacağım yani. Umarım yetişebilirim. Hayırlısı. Sonunda geldim ama o kadar kalabalık ki kusacağım. Bu <laughs> benim insan sevgisi gerçekten. Yılbaşı şeyleri falan yapmışlar. O yüzden aşırı kalabalık ya gerçekten. Artık AVM'nin girişini bulamadım ilk başta yani. Hatta girdim 2-3 kat indim. Ben AVM'ye gidiliyor zannediyorum. Sonra birisine sordum, bana dedi ki otoparka iniyorsunuz falan. Böyle salak saçma şeyler yaptım ama sonunda buradayım. Direkt gitmek istiyorum. Zaten 1 saat geç kaldım. Kalabalık, çok kalabalık. Ben bu kadar kalabalık sevmiyorum. Zaten girişini buldum sonunda. 2 saattir arıyorum. Sonunda buldum. Standın önüne geldim. Gördüm galiba, emin değilim. Yo, o değil. Gördüm. Oo, sıra. Sıra sıra devam ediyor. Aa, imdat. Sıranın ucu nerede peki? Sıranın sonunda geldim. Tahminimden daha az varmış. O yüzden çok mutlu oldum. Şöyle ileride. Şu, gösteremedim. Mavi yer. Çok heyecanlandım. Gördüm burada ucundan böyle çok göremedim ama birazcık gördüm. Tamam. Şimdi sıradayız. Böyle bayağı uzun böyle böyle. Bu da Eylül. <laughs> Eylül'le arkadaş olduk sıradayken. Eylül'le birlikte bekliyoruz. Birbirimizin videosunu çekeceğiz. <laughs> Hadi bakalım devam ediyoruz.
Yani dikkatlice sarılalım. Sarılmayalım artık. Evet.
Bir şey yok.
Tamam.
Sen sarıldın. İnsan ya ne tatlılıksın ya. Hayır. Hayır. Öyle bir şey yok. Hayır.
Rahatça çekebilirsiniz.
Aşkım. Sakinleşmek ister misin? Biraz oturmak ister misin arkada? Cidden sonra çektirebiliriz. Ay.
Arkadaşlar da
Çok teşekkür ederim. Geçti bitti bir tane. Korur zaten beni. Aşkım beni zaten siz koruyorsunuz. Yani.
Adı ne? Gece. Gececim bir tanem. Videoyu çekiyor muyuz şu an? Evet. Gececim bir tanem. Seni öyle mi? Vloga da selamlar olsun.
Şimdi Selin gitti. Merve'nin yanına geldim.
Gözümün önünden şöyle yürüyerek geçtiler.
Evet.
Ah.
Ama atkımı verdim. Atkı örmüştüm, verdim.
Ver, atkı mı ördün?
Evet. <laughs> Şimdi bu kadar. <laughs> Vlog bitti.
Bu kadardı.
Evet.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum da atın.
Teşekkür ederim.
Kanalı da beğenin.
Teşekkür ederim. Bye bye.